Öncelikle Osmanlı Devleti'nde bir savaşa karar alınacağı zaman padişah tek başına karar almaz. Hani benim canım savaş istedi, hadi gelin savaşalım diye bir şey yok. Öncelikle bir savaş için bir neden olması lazım. Mesela Avusturya ile bir savaş yapılacağını farz edelim. Avusturya Osmanlı Devleti'nin topraklarına saldırmış. Bu bir savaş sebebidir ve bizim bir sefere çıkmamız lazım. Öncelikle ne yapılıyor? Padişah divanı bir topluyor. Bu savaşın yapılıp yapılamayacağı konusunda bir karar alınmasını istiyor. Bu divana kimler katılıyor? Şeyden başlayarak hani en üstten en aşağıya sayacak olursak işte Vezir-i Azam katılıyor, vezirler katılıyor. İşte Yeniçeri Ağası, Kaptan-ı Derya, Defterdar, ne bileyim nişancı, aklınıza gelebilecek devletin en üst kademesinde bulunan, devleti asıl yöneten 10-15 kişilik, belki 20 kişilik bir kadro bir araya geliyor ve böyle bir savaşın yapılıp yapılamayacağına karar veriyor. İşte defterdara soruyorlar hani maliyenin durumu ne? Hani hazinede para var mı? Para olmadan sefere çıkamazsın. İşte Yeniçeri Ağası'na soruyorlar. Yeniçerilerin durumu nasıl? Moralleri nasıl? Böyle bir sefere sıcak bakıyorlar mı? Kaptan Derya'ya soruyorlar. Hani donanma. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Dünyanın %60'ı, %70'i suyla kaplı. Siz gideceğiniz bir yere eğer donanma olmadan gidiyorsanız çok büyük zorluk çekersiniz, çok büyük aksilikler yaşama ihtimaliniz söz konusu. Donanmanın eksiği gediği var mı? Donanma işte bir sefere gideceğiz de bu gideceğimiz yerde hani gemi girebilecek yerler var mı? Hani geniş ırmaklar, nehirler olur veya deniz kenarında mı veya okyanus kenarında mı? Gemiler okyanusa dayanıklı mı? Hani böyle o kadar çok şey var ki, değişken faktörü var ki. Bütün bunlar oturuyorlar, konuşuyorlar ve daha sonrasında seferin olup olmayacağına karar veriyorlar. Ve tabii ki de bu işin bir de dini yönü var. Şeyhülislam'a soruyorlar işte biz böyle bir sefer düzenleyeceğiz. Bu sefer dinen helal midir, haram mıdır? Yani biz bu sefere katılmamız uygun mu değil mi? Gerçi padişah aklına koyduysa yani Şeyhülislam'ın hayır deme gibi bir şansı pek yok. Yani neyse bu konuya girmeyeyim. Ancak şöyle özetleyebilirim. Osmanlı tarihinde bunu birkaç kez görüyoruz. Mesela padişahla Şeyhülislam zıt düşerse Şeyhülislam'ın değiştirilme ihtimali söz konusu. Bu yüzden eğer böyle dine gerçekten çok zıt bir şey söz konusu değilse Şeyhülislam genellikle bu seferleri onay verir. Şeyhülislam da işte Yeniçeri Ağası'ydı, Vezir-i Azam da devleti yöneten en üst kademedeki kişilerin çoğunluğu eğer bu savaş yönünde onay verdiyse bu savaşı yapabiliriz, İmkanlarımız buna elverişli demişse savaş kararı alınırdı. Ve savaş kararı alındıktan sonra devletin dört bir yanına ferman yollanırdı. Bu fermanda devletin bu savaşa gideceği için Bu savaşta görevli olabilecek insanlara emirler yollanırdı. Denirdi ki hani işte Mart'ta Nisan'da sefer var. Ona göre hazırlığınızı yapın. İşte valiler erzak hazırlardı. İşte askerler sefer için hazırlıklarını yapardı vesaire vesaire.